Merhaba, yeni bir gezi ve bilgilendirme videosuyla tekrar karşınızdayız. Umarım beğenir, keyifle izlersiniz. Bu seferki gezi durağımız Ankara'da bulunan Mehmet Akif Ersoy Evi. Buyurun, milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un evini birlikte gezelim. İyi seyirler. Videomuza başlamadan önce bu ve bunun gibi bilgilendirme ve gezi videolarımızın devamı ve sürekliliği için lütfen kanalımıza abone olup, yorum yazıp, beğeni bırakmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Buyurun, hadi gezelim. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Savaşımız sırasında birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi Burdur Mebusu iken kendisine büyük hayranlık duyan Tacettin Şeyhi tarafından selamlık bölümü kendisine tahsis edilen bu evde yaşamış ve İstiklal Marşımızı bu evde yazmıştır. Bu ev otuz Ekim bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde Şehir Meclisi kararı ile Mehmet Akif Ersoy Evi adını almış ve müzeye dönüştürülmüş ise de bakımsız kalmış ve zamanla harap olmuştur. Hacettepe Üniversitesi Merkez Kampüsü'nün kuruluşu sırasında Rektör Profesör Doktor İhsan Doğramacı yapının eski durumuna sadık şekilde onarımını sağlamış ve yapı bugünkü halini almıştır. Yapının geçen yıllar içerisinde yıpranan kısımlarının yeniden onarılması için Üniversite Rektörlüğü'nün teşebbüsüyle bin dokuz yüz seksen iki yılında Kültür Bakanlığı, Vakıflar Genel Müdürlüğü, Türkiye Diyanet Vakfı ve bazı özel şahısların katkıları ile bir fon oluşturulmuş ve binanın onarım ve döşemesi tamamlanarak yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz seksen dört günü yapılan bir törenle yeniden ziyarete açılmıştır.
Mehmet Akif Ersoy Evi yüksek avlu duvarları ile çevrili olup bahçesine küçük avlu kapısından girilmektedir. Bahçenin ortasında yer alan bina iki katlı ahşap bir Ankara evidir. Üst kata çıkan tahta trabzanlı merdiven boyunca Ersoy'a ait fotoğraflar bulunmaktadır. Üst katta dinlenme ve toplantı odası yer almıştır. Evin en gösterişli alanı olan toplantı odasının tavanı ortada kalem işleriyle süslü altıgen bir göbek bulunan yöresel Ankara tavanıdır. Burada Mehmet Akif Ersoy'a ait cep saati, gözlük, tesbih, tüfek ve büyük şairin bir yüzünün kalıbı müzede teşhir edilmektedir. Manevi değeri yüksek eserlerdir. Bu müzeyi cumartesi, pazar ve resmi tatiller dışında koronavirüs sonrası her gün saat on ile on iki arası, on dört ile on altı arasında ziyarete açık olarak bulabilirsiniz. Adresi Hacettepe Üniversitesi Merkez Kampüsü, Sıhhiye, Ankara. Sizlere veda etmeden şanlı ülkemizin, şanlı ulusumuzun, şanlı marşının ilk kıtasını okumak istiyorum. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bir müze gezimizin daha sonuna geldik. Videolarımızla ilgili bilgi almak ve merak ettiğiniz yerler varsa lütfen bizimle yorumlar ile iletişime geçin. Unutmayın, her yorumu teker teker okuyor ve bundan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bir dahaki gezimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.